Bağırsak sisteminin bozulmuş olması astımda da ciddi bir rol alıyor. Antioksidanların çoğu astım atağını azaltıyordu arkadaşlar. Hatta bir müjde vereyim size. Keçi sütü astımın ataklarını azaltıcı etkiye sahiptir. Astımlı bir çocuğun tedavisinde neler yapabileceğimle ilgili bazı güzel ipuçları paylaşmak istiyorum. Evet, merhabalar arkadaşlar. Doktor Eyüp sizlerle bugün tıbbi beslenme açısından bir astım. Astımla ilgili çok sayıda soru geldi. Evet, ben de bu videoyu çekmekle ilgili uzun zamandır aslında aklımda ama bir türlü fırsat bulup bu konuya vakit ayıramamıştık. Gündem olarak bugün tam da zamanlaması açısından kış aylarının acil servislerde atak sıklıklarının en önemli sebebi astım. Bugün Türkiye'de neredeyse çocuklarda yüzde beş oranında astımla ilgili tanı mevcut. Yani gördüğünüz neredeyse her yirmi çocuktan birisi astımla ilgili bir süreç yaşıyor maalesef. Astımın bu kadar yaygınlaşmasının altındaki sebepleri birazdan paylaşırken göreceksiniz ki beslenmeyle çok yakından bir ilişkisi var. Ama astım sadece beslenmeyle ilişkili bir hastalık da değil. Bunun da bilinmesinde fayda var. Yaşam koşulları, yaşam ortamı, hava durumu, yani yaşanan çevrenin havasının kalitesi, nemi, bir diğeri alerjen ortam, küflenmiş, temizlik açısından ihmal edilmiş ortamlar. Bir diğeri de gerçekten de bağırsak sisteminin bozulmuş olması. Bağırsak sisteminin bozulmuş olması astımda da ciddi bir rol alıyor. Biz astıma nasıl yaklaşıyoruz diye ta sekiz sene önceydi bir pediatri kongresinde, Uludağ Pediatri Kongresi'nde bu konuyla ilgili bir bildiri hazırlanmış ve bunu götürmüştüm. Bir astım hastasının atak sıklıklarını azaltmanın tıbbi beslenme ile desteklenmesi. Yani doğru beslenen bir çocuğun astım ataklarını nasıl azaltabileceğimizi gösteren bir çalışmaydı bu. Tıbbi anlamda retrospektif bilimsel makalelerin derlendiği bir çalışmaydı. Burada izole bazı moleküllerin nasıl astım atağını azalttığını gösteren yayınlardı bunlar. Yani antioksidanlarla ilişkili yapılmıştı. Biliyorsunuz bu tür çalışmaların çoğu daha çok endüstriyel ürüne dönüşebilmiş moleküllerle yapılır. Yani biz bir zerdeçalla ilgili çalışma yapmayız da kurkuminle yaparız çalışmamızı. Yani zerdeçalın içinden bir tane molekülü alırız ve astımla ilişkili nasıl bir cevap veriyor bunu inceleriz. İşte aslında tıbbi beslenmede biz buna ne diyoruz? Bu bir ilaç etkisi diyoruz ya. Gerçekten de onun yerine bize sorulmuş olsaydı bunu zerdeçalla yapın, daha da güzel sonuçlar alırsınız derdik. Ama kurkuminle yapılmış olması da bizim açımızdan amacı olan, yani o besinin gücünü göstermesi bakımından çok iyi bir çalışma oluyor. Bizim gördüğümüz fotoğrafta neredeyse antioksidanların çoğu astım atağını azaltıyordu arkadaşlar. Burada timokinonun, yani çörek otunun astım atağını azalttığı ile ilgili kat'i çalışmalar yapılmış. Bunu koymuştuk. Kurkuminin, yani zerdeçalın bu konuda etkili olduğu kesin ve net ispatlanmış. Resveratrolün, yani üzüm çekirdeği kuru soğandan elde edilen bir ürün etkili olduğu kat'i olarak ispatlanmış. Bunun yanında kateşinin bu konuda etkili olduğu ispatlanmış. Yani yeşil çayın. Yani yine üzümde de bulunuyor bir miktar. Bunun yanında kuersetinin etkili olduğu ispatlanmış. Şimdi bu tüm moleküllerin her birinin bir çocuğun hayatından nasıl koparmışız da çocuklar çok daha kolaylıkla astım hastası olabildiler. Yani çocuklarımız artık eskisi gibi soğanı düzgün tüketemiyor. Artık eskisi gibi üzümü yemiyor. Yani bu değerli gıda gruplarından mahrum çocuklar artık çok daha fazla bulunuyor, görülüyor. Çünkü bunların yerini dolduracak, bunların yerini dolduracak çok fazla seçenek bulabiliyorlar. Ve hepsi biri birinden daha albenili, daha cazip. Çocuğun bir üzüme vakit ayıracak, üzüme yer verecek, sofrada buna zaman ayıracak. Zamandan ziyade onun tercih etmesine gelene kadar o kadar çok bariyeri aşması gerekiyor ki arkadaşlar. O üzüme vakit kalmıyor. Nar, nar da burada çok etkili. Nara vakit kalmıyor. Çörek otu zaten akla gelmiyor. Dediğim gibi zerdeçal da hayatımızda olmayan bir baharattı neredeyse. Unutuldu yani. Ama şu anda yeniden yeniden bu konuda bilinçlenen bir nesil var. Özellikle annelerin bu konudaki büyük bir çabasını görüyorum. Neredeyse beslenmeyle ilgili düzenlemiş olduğum eğitimlerin katılımcıların yüzde sekseninin bir kadın kitlesinden oluşmuş olması bunun en bariz göstergesidir. Tabii diyeceksiniz ki mutfakta erkeğin ne işi var? Ama herkesin doğru besine ihtiyacı var. Dolayısıyla kimse sağlığını kimsenin eline teslim etmez. Etmemeli. Herkesin kendisinin öğrenmesi gereken bir konuyu mutlak olan zaman ayırıp bu işi öğrenmeye ihtiyacı var. Şimdi Bir astım hastasının kliniği ile ilgili bazı tabloları görürsünüz arkadaşlar. Wheezing dediğimiz bir ses vardır. Yani nefesini verirken bir flüt sesi gibi sesini duyarsınız. Eğer çocuğunuzu bu şekilde uyurken görüyorsanız, yani nefes verirken o sesin burundan gelen tıkanıklıktan olan sesle karıştırmayın ama daha çok böyle içten gelir bu ses. Bunu duyuyorsanız, çocuğunuz soğuk soğuk terliyorsa ve bu çocukların daha çok böyle kilo almaya da meyilli olduğunu söyleyeyim size. Neden daha çok kilo almaya meyilliler? Çünkü oksijen kullanım kapasiteleri düştüğü için hızlı bir şekilde yani al, nefes alma verme ihtiyacı hisseder ama nefesin verimliliği düşüktür. Bu akciğer alveollerinden bu aldığı nefesin kanla buluşabilme oranı azalmıştır. Böyle olunca da kişilerin çok daha fazla böyle siyanotik, soluk, daha fazla yorgun ve aldıkları gıdayı yakamamalarından kaynaklanan nedenlerle de daha fazla kilo almaya da meyillidirler. Zaten bu söylediğim fotoğrafı etrafınıza baktığınızda astımlı çocuklarda hemen hemen çoğu zaman rahatlıkla fark edeceksiniz. Bunları acaba çocuğumda bir astımla ilgili risk var mı diye baktığınız zaman şunları bilin arkadaşlar. Bu çocuklar çok terler, çabuk yorulur, daha fazla kilo almaya meyillidirler ve daha böyle nefes verirken sesli nefes alırlar. Aldıkları nefesi duyarsınız. Bu size bir ipucu olsun. Ama burnun tıkanıklığıyla olan sesle karıştırmamaya dikkat edin. Bu yüzden eğer ki bir ses duyuyorsanız nefes alırken bir çocukta, bu astımdan da olsa, bronşitten de olsa, sinüzitten de olsa muhakkak burnunu temizleyin. Bunun için astım tanısı almış almamış da vazgeçin yani. Öncelikle hava yollarının daima temiz olup olmadığı bir anne ve babanın sorumluluğudur. Anne ve babalar bu konuda uyanık olup çocuklarını hatırlatma şeklinde eğitirlerse, bu konuda bir alışkanlık edinirse bir çocuk, zaman içerisinde ister istemez çocuk bunun önemini kavrar, kendi refleks olarak bunu hissetmeye başlar ve o temizliğini yapacaktır. Astım bugün bir çocukta varsa bu çocuğun asla kabız kalmaması gerektiğine dikkat edin. Çünkü akciğerin zaten içindeki bazı patolojilerden dolayı kullanım kapasitesi düşer. Kullanım, kullanım kapasitesi düşmüş bir akciğerin diyaframının aşağı çekilmesi kalın bağırsağın müsaadesiyle olur. Kalın bağırsak gergin, gazlı ve geniş bir yer kaplamış ise Akciğerin aşağı inebilmesi, kendini genişletebilme şansı kalmaz. Yani diyaframı aşağı doğru kolayca inemeyecektir. Dolayısıyla bağırsakların ne kadar çok rahat ise kişinin akciğer kapasitesini kullanabilme potansiyeli de o düzeyde kaliteli olacaktır. Dolayısıyla kabızlıkla ilgili videolarıma eğer ki daha önce dinlemişseniz de tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada insanın beslenmesinin ne kadar düzgün de olsa bu bağırsak süreci iyi yönetilememişse sizin için ciddi bir risk halen devam ediyor demektir. Astım için aynı şey geçerli. O zaman ben bir çocuğun astımla ilgili bir problem yaşayıp yaşamadığını düşünüyorsam onun nefesine dikkat ettim, terleyip terlemediğine dikkat ettim, kabız olup olmadığına dikkat ettim. Şimdi gelelim astımlı bir çocuğun tedavisinde neler yapabileceğimle ilgili bazı güzel ipuçları paylaşmak istiyorum. Bunların her biri pratik, her biri gayet basit, uygulanabilir ve yapıldığı zaman da aldığınız sonuçlardan dolayı muhakkak yorum kısmına bir Allah razı olsun ifadesini yazmak isteyeceksiniz. Tabii unutursanız da sorun değil. Kıymetli arkadaşlar, astım hastasının en kolay, rahatlıkla onu böyle iyileşme sürecine hazırlayacak beslenme desteği nasıl olur? Bir kere kesinlikle bu bir alerjik hücre uyarısının yüksek olduğu hastalık grubudur. Ben şimdi alerjik hücreleri sakinleştiren gıdalardan bahsedersem bu konuda çok iyi bir yardımcı bilgi olmuş olur. Ama bana sorarsanız işin aslı bu alerjik hücrelerin artışına sebebiyet veren gıdaları bilirseniz sizin öbür gıdalarda ihtiyacınız azalır. Ne demek istedim? Önce zarar vericileri bulmak. Neyin astımlı bir çocuğu aktive ettiğini ve provoke ettiğini bilirseniz o çocuğa çok daha fazla yardımcı olursunuz. Yani önce kirletme. Önce bu atağa sebebiyet veren gıdaları kullanma. O zaman bu astım ataklarına en sık sebep veren ürünlerin başında birazcık bazı kişilerin üzüleceğini biliyorum ama inanın, inanın süt bu işin başını çekiyor. Bu süt konusunda eğer çocuklarınızı biraz daha dikkatli davranırsanız vallahi da billahi da astım atağı ile ilgili o kadar net bir keskin sınırla atan azaldığını göreceksiniz ki kendiniz bile şok olacaksınız. Çünkü bu konuda net bir bilgi var. Süt proteini özellikle Eğer ki o inekler bahsedilen mısır ile, mısır salaşıyla beslenmiş bir inekse onların sütündeki gelen protein yapısındaki kazein A iki A bir değişimi bir alerjen yapıya dönüşmüş durumda ve bu alerjen yapı çocuklarda astımın tetikleyicisi olabilmektedir. Tabii ki bazılarınız diyecek ki hocam herkes süt içiyor. O zaman herkes de, herkes de aynı cevap olmuyor. Bazılarımız enzim sistemleri bunu tolere edebiliyor bir miktar ama inanın onlarda da farklı reaksiyonlar, farklı problemler, belki egzamayla, belki sedefle, belki başka bir sağlık sorunuyla illaki bir faturası çıkıyor. Biz dolayısıyla astımlı çocuklarda kesin ve net olarak illaki süt içirecekseniz lütfen keçi sütüne odaklanın. Hatta bir müjde vereyim size. Keçi sütü astımın ataklarını azaltıcı etkiye sahiptir. Bunu da söyledim. Şimdi diyeceksiniz ki şimdi bu ne periz ne lahana oldu. Ben buradaki her bir bilginin bir dayanağı var diyorsam lütfen o dayanakların bu videoda arka planda hazırlanıp sizlere sunulması için çaba göstereceğim. O dayanaklara bakarak kendiniz de ikna olun. Süt eğer keçi sütü ise astımla ilgili süreçte tedaviyi destekler ama bunu karıştırılmamış süt olduğundan emin olun. Çünkü ülkemizde değil dünyada da insanoğlu ister istemez hata yapmaya meyillidir. İnek sütlerini keçi sütleriyle karıştırabilirler. Manda sütlerini koyun sütleriyle karıştırırlar. O yüzden aldığınız sütü doğru olduğuna mümkünse akredite bir kanaldan ya da emin olduğunuz üreticiden alıyorsanız bu problemi böylece çözersiniz. Keçi sütleri iyi bir yemle, hele hele ki kötü yemlerle beslenemiyorlar bu sütler, hayvanlar. İyi yemle beslenen bu keçilerin sütleri ne kadar çok yüksekte, ne kadar çok böyle ormanda, ne kadar çok çalılıkta besleniyorsa o keçinin sütü bir astım hastasının tedavisinde kullanılabilecek kadar değerli bir ürün. Astım ataklarında faydası olduğuna inandığımız bal ürünleri var. Bu konuyla ilgili uzmanlar var. Dolayısıyla keçi sütlerini biraz ballandırarak kaliteli, doğru, bu konuda e, benim bildiğim bir bal çeşidi ama şu an için aklıma gelmediğinden söyleyemediğim, yorum kısmına inşallah yazacağım. O balı e, keçi sütleriyle birlikte verirseniz çok karabaş otu diye hatırlıyorum. Şimdi hatırladım. Karabaş otunun e, balı.
bulunabilirse onun da astımla ilişkili gayet güzel etkisi var. Ak günlük sakızı çocuklara çiğnetmek ya da ak günlüklü ürünler kullanmak çocukların astım ataklarını azaltıcı rolde olduğunu biliniz arkadaşlar. Biraz şaşırırsınız ama astımlı çocuklarda arpa çorbası, bunun tarifini daha önceki COVID hastalarının akciğerlerinin toparlanması ile ilgili bölümde anlatmıştım. Arpa çorbaları çocukların astım ataklarının tedavisinden ziyade astımın oluşturduğu hasarın toparlanması ile ilgili süreçte mükemmel destekleyicidir. Dolayısıyla siz astım atağı geçirme döneminde arpa çorbası içiriyor olmanın, yani öyle atağı azaltıcı bir etki beklemezsiniz ama atağın sonrasında akciğerlerin bir daha atak geçirmemesi için temizlenmesi ve toparlanması gibi bir süreci desteklersiniz. Meyanın kullanımı manidardır. Osmanlı toplumu özellikle meyanın etkisi hakkında çok sayıda bilgiye sahipmiş ki akciğer astımlı vakalarda daima akla gelirmiş. Ben bir videomda şöyle bir cümle kullandım. O zamanlar bu yazıları o kadar çok okumuştum ki etkisinde kalarak dedim ki okul kantinlerinde meyan kullanımı artırılarak, meyan kullanımı artırılarak çocukların teneffüste aldıkları o kötü tozların, rahatsız edici, o kalabalık bir sınıfa kırk kişi giriyor, oradaki aldıkları birbirlerinden e, rahatsız edici virüsler, bakteriler, bunların akciğerde nüfuz edip kalmaması için atılımında faydalı olan içeceğin adı meyandır. Meyan iyi bir temizleyici ve astım ataklarını azaltıcı bir etkiye sahiptir. İyi de bir anti-enflamatuar etkisi vardır. Dolayısıyla bir astımlı hastanın tedavisinde beslenmeyi nasıl kullanacağımız bilgisini toparlayacak olursam, bir, en büyük ajan olan sütün azaltılması. İki, temizleyici olan arpa çorbası. Bu arpa çorbasının tarifini vermiştim. Lütfen tekrar bir bakın. Covid hastaların tedavisinde kullanmıştık. Bir diğeri meyan dedik. Akgünlük sakızı dedik. Başta bazı güçlü antioksidanlardan bahsetmiştim. Polifenollerden bahsetmiştim. O zerdeçalda vardı. Çörek otunda vardı. Ee, üzüm, kara üzümde vardı. Ee, enoant gibi bir güçlü antioksidanı çocuklara böyle bir tatlı kaşığı böyle haftada üç beş defa okula giderken ağızlarına verirseniz yine bu konuda iyi bir destek almış olursunuz. İyi bir destekleyici etkiyi görürsünüz. Bunun yanında kabız kalmamaları gerektiğini de söylemiş oldum. Umarım ki bu video sizlere ve sevdiklerinize faydalı olur. Arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize paylaşıyor olmanızdan dolayı da bizim için bir motivasyon sebebi olur. Sizleri bu kış zamanında kendinizi güvenli besinlerin güvenli kalkanında yaşamı keyifle, neşeyle, sevgiyle yaşayabilmeyi sağlamak üzere hoşça kalın diyorum.